Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz KPSS Ortaöğretim 2024 Merkezi Atama Taban Puanları kaç? Bu konuyla ilgili size bilgilendireceğiz. Lisans, ön lisansı da çekeceğiz. Aklınızda olsun. Bu tip içerikler üretmeye devam edeceğiz. Bu arada Aralık'ta arkadaşlar merkezi tercihler yapılıyor. O zaman geldiğinde çok daha detaylı içerikler paylaşacağız. Bunun için kanala abone olun. Bu arada arkadaşlar bunu da söyleyeyim sizlere. Merkezi alımlar dışında bir de açıktan alımlar var. Atamalar var yani. Bunları da takip etmek istiyorsanız hemen benim kanalımda profilime gelip önce abone oluyorsunuz. Daha sonra bakın buradaki linke tıklıyorsunuz. Buradaki sayfamda her gün arkadaşlar açıktan alımları paylaşıyorum. Onları takip edebilirsiniz. Onlar da devlet ilanları. Şimdi başlayalım isterseniz. Şimdi birinci atamada arkadaşlar yapılan atamalarda en küçük puanlara bakacağız sizlerle beraber. Bu aralıkta olan da ikinci atama olarak, merkezi atama olarak geliyor. Şimdi baktığımızda hasta bakıcılarının arkadaşlar 60 ve 67 puanla en küçük 60 ve 67 puanla atamalarını yapmışlar. Yani taban puanlarını yapmışlar. Daha sonra vagon teknisyen alımı yapmışlar. Baktığımızda vagon teknisyen alımında ise hemen hemen 81, 78 puanlarla atama yapmışlar. Yani genel itibariyle baktığımızda 78 ile 81 arasında puan alanlar vagon teknisyeni olarak atanmışlar. Aşağı iniyoruz. Burada teknisyen alımı yapmışlar. Teknisyen alımına da baktığımızda 84 puan ile arkadaşlar 75 puan arası alanlar teknisyen olarak başvuru yaptığında atamaları gerçekleşmiş. Daha sonra şoför alımını 93 ile kapatmış. Hizmetli alımını 77 ile kapatmış. Diğer teknisyen alımlarına burada bakıyoruz. Bunlar da aynı şekilde 71 puana kadar düşen yerlerde olmuş. İl il değişebiliyor puan durumu. Bunu da söyleyeyim sizlere. Bu da size bir ek bilgi olsun. Misal şeyler değiştikçe bazı değişik şeylerde puanlar daha da azalmış. Dikkat ediyorsanız. Aşağı inelim bakalım teknisyen dışında ne alımı yapılmış, onları da inceleyelim. Memur alımı yapılmış. Memur alımına da baktığımızda 83, 80, 85 ortalama 80 ile 85 arası alan arkadaşımız memur olarak atanmıştır. Sağlık memuru alımı 25 kişi olmuş. Bu da 77 puanla kapatmış arkadaşlar. Yani en küçük 77 puan alan arkadaşımız sağlık memuru olarak atanmış. Teknisyen alımı da en son olarak 82 puan alan arkadaşımız atanmış. Orta öğretim taban puanları bu şekilde arkadaşlar. Yani ortalama eğer ben hocam hangi puanla atanırım diye soruyorsanız burada zaten puan durumunu görüyorsunuz. Buradaki puanlara sahipseniz atanma şansınız var, aklınızda olsun. Bu arada bizim Telegram grubumuz var. Bu konularda eğitim verdiğimiz, isterseniz ücretli ama dediğim gibi linkten bana ulaşırsanız sizi oraya da ekleyebilirim. Şimdilik hepinize iyi günler.